Annem yok. Onun için çok ağladım. Ama bu değil size söyleyeceğim. Bir yıldızım vardı. Annemin öldüğü gün benim olmuştu. Her gece buluşur, annemden söz ederdik sessizce. Dün gece görünmedi yıldızım. Söz vermişti geleceğine. Artık daha hüzünlüyüm. Balıklardan daha güçsüzüm. Anladım sonra aramızda uydular var. Ağla sevgili yıldızım, yeryüzündeki dostun da ağlıyor bak burada.